Herkese yeniden merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yirmi dört tane tam ölçülü ve tam kıvamında nefis bir cupcake tarifi vermek istiyorum. E, pamuk gibi yumuşacık, çok güzel bir şekilde kabaran nefis bir cupcake tarifi. Malzemelerim hazır. Hemen tarifimizin detaylarına geçelim. Öncelikle kekimiz için dört tane oda sıcaklığında beklemiş yumurtayı karıştırma kabına alalım. Üzerine bir buçuk su bardağı toz şeker ilave ediyorum. Tarifte kullanmış olduğum su bardağı ölçüm iki yüz elli milim büyük su bardaklarından. Mikserin en yüksek devrinde beyazlaşıp köpürene kadar yumurta ve şekeri güzelce çırpalım. Tam da bu kıvama gelmesi gerekiyor. Eğer bu şekilde çırparsanız kekiniz çok güzel kabaracak ve yumuşacık olacaktır. Şimdi üzerine bir su bardağı süt ilave ediyorum. Yine kullanmış olduğum bardak ölçüm iki yüz elli milim. bir su bardağı ayçiçek yağı ekledim. Ve mikserin düşük devrinde şöyle bir karıştırıyorum. Artık kuru malzemelerimizi ilave edebiliriz. iki su bardağı un ilave ettim. Yine su bardağı ölçüm iki yüz elli milim. bir paket kabartma tozu ve bir çay kaşığı da karbonat ekledim. Bir paket de vanilin ekledikten sonra iki yemek kaşığı da, e, kakao ekleyelim ve bu malzemelerimizi eleyerek üzerine ilave edelim. Mikserle tekrar, e, unumuzu, e, kek harcımıza yedirelim. Çok fazla yüksek devirde çalıştırmayın. Aksi halde yumurtanın o kabarıklığı sönecektir. Bu arada kullanmış olduğum bütün malzemeleri açıklama kısmına detaylı bir şekilde ekleyeceğim. Ee, oraya da göz atıp faydalanabilirsiniz. Evet, kek hamurumuz artık hazır. Hemen sizlere bir de şöyle kıvamını göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi kıvamı bu şekilde. Şimdi artık, e, cupcake kağıtlarımıza koyup fırına verebiliriz. Kalıba daha rahat dökebilmek için, e, ben böyle hamur dağıtıcı bir, e, aparatım var. Ben bununla, e, koyacağım. E, eğer varsa bununla, e, pay etmenizi tavsiye ederim. Oldukça kullanışlı, çok pratik oluyor. Ama böyle bir, e, aparatınız yoksa kepçeyle ya da kaşıkla da tabii ki, e, kalıba koyup, e, pişirebilirsiniz.
Kapağını kapatıyorum ve hemen dağıtmaya geçiyorum. Cupcake kalıplarına kağıtlarımı yerleştirdim. Benim kağıtlarım beş numaralı bir cupcake kağıdı. Sizler dilediğiniz kağıdı kullanabilirsiniz. Kek hamurumuzu yarısına gelecek kadar koyuyoruz. Çok fazla doldurursanız hem taşabilir hem de çok fazla kabaracaktır. Ve istediğimiz görüntü oluşmayacak. O yüzden yarısına kadar koymanız yeterli. Evet, on ikili bir kalıbı doldurdum. Şimdi ikinci kalıbımı dolduruyorum. Dediğim gibi bu ölçüde tam yirmi dört tane cupcake yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, yine ikincisini de aynı şekilde yarıya gelecek kadar koyuyorum. Bu arada fırını mutlaka önceden ısıtıyoruz. Alt üst ayarlı yüz seksen derecelik fırında cupcake'lerimizi pişirmeye bırakacağız. Vermiş olduğum ölçüler tam yetti. Tam yirmi dört tane kalıbı doldurdum. İsterseniz üzerlerine benim gibi damla çikolata serpiştirebilirsiniz veya iri kıyılmış ceviz, fındık da serpebilirsiniz. Hepsiyle de gayet güzel olacaktır. Hiçbir şey koymadan bu şekilde de tabii ki fırına verebilirsiniz. Ben bir tanesini üzerine damla çikolata serpiştirerek yaptım. Dediğim gibi koyup koymamak tamamen tercih meselesi. Hiçbir şey koymadan bu şekilde de gayet güzel oluyor. Evet, üzerine bolca damla çikolata serpiştiriyorum. Dediğim gibi fırınımı da önceden ısıttım. Mutlaka önceden ısıtılmış, e, fansız e, fırında pişiriyorum. İlk cupcake e, kalıbımı fırına verdim ve yaklaşık yirmi dakikada e, keklerim çok güzel pişti. Gördüğünüz gibi yirmi dakika sonra böyle dev gibi çok güzel bir şekilde kabarmışlar. İçerisine bir tane kürdan veya çöp şiş batırıp e, pişip pişmediğini anlayabilirsiniz. İkinci e, cupcake kalıbımı da vermiştim fırına. O da aynı şekilde yirmi dakikada pişti. İkisi de çok güzel e, dev gibi kabardılar. E, fırından aldım ikisini de şöyle on beş yirmi dakika dinlendirdikten sonra bir de sizlere bu güzel cupcake'lerimizin iç dokusunu ve ne kadar güzel bir e, yumuşaklıkta olduğunu tabii ki göstereceğim. Bu arada oğlum bir tanesini kaptı bile. E, evet, şimdi hemen dinlenen cupcake'lerimi e, kağıtlarından çıkarıp nasıl güzel bir e, dokuda olduğunu göstermek istiyorum. E, umarım sizler de bu güzel tarifi dener ve memnun kalırsınız. Eğer denerseniz bu videonun altına mutlaka yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Evet, kağıdından çıkarıp hemen sizlere gösterdikten sonra artık videomun da sonuna gelmiş bulunmaktayım.
Gördüğünüz gibi görüntüsü muhteşem, çok güzel bir şekilde de kabardı. Hemen bir de sizlere şöyle iç dokusunu göstermek istiyorum. İnanın sünger gibi yumuşacık, böyle yaptığınız anda bile kapış kapış gidecek harika bir cupcake oluyor arkadaşlar. Ee, hazır okullarda e, açılmaya yakınken bu tarifi mutlaka kaydedin. E, ister okulda e, çocuklarınızın beslenmesi için hazırlayın, ister çay saatleri için, ister böyle doğum günü vesaire e, gün toplantıları için hazırlayabileceğiniz harika bir tarif arkadaşlar. E, istediğiniz malzemeyi dediğim gibi üzerine ilave edebilirsiniz. E, kuru yemiş veya farklı pasta süsleri ya da üzerine bir pasta kreması hazırlayıp yine farklı şekillerde süsleme de yapabilirsiniz. Ben sadece sizlere yirmi dört tane tam ölçülü bir cupcake e, tarifi vermek istedim. E, umarım işinize yarar. Evet, bugünlük de bu videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu keyifle izlemişsinizdir. Bana destek olmak için videomu beğenmeyi, ufak da olsa bir yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Ve yapmış olduğunuz yorumlar ve beğeniler sayesinde daha çok kişiye ulaşmış olacağım. Şimdiden destek veren, yorum yapan herkese tek tek çok teşekkür ediyorum. Eğer hala kanalıma abone değilseniz bu videoyu izledikten sonra kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Tarifle ilgili sorularınız varsa onları da bana yorumlar kısmından yazın. Elimden geldiğince ve fırsat buldukça cevaplamaya çalışıyorum. Yepyeni tariflerimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.